Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Mükemmel bir konuyla karşınızdayız. Değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı siyasetini göreceğiz. bin beş yüz doksan beş bin yedi yüz yetmiş dört yılları arasında. Yani Osmanlı'nın yükselmeden sonra yaşadığı duraklamayı ve gerilemeyi öğreneceğiz birlikte. Hazırsanız arkadaşlar hız kesmeden başlayalım. İlk olarak arkadaşlar neler göreceğiz? bin beş yüz doksan beş ve bin yedi yüz yılları arasında siyasi gelişmeleri, uzun savaşlardan diplomasiyeyi, Avrupa'da din savaşlarından modern devleteyi, on yedi ve on sekizinci yüzyıllarda Osmanlı Devleti'nde ve Avrupa'da denizcilik faaliyetlerini ve fetihlerden savunmayı göreceğiz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar gelelim tarihte on birinci sınıfta kullanım alanları ve faydaları ne olacak birinci ünitede? on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin duraklama nedenlerini, Osmanlı Devleti'nin saldırıdan savunmaya çekilmesini, Avrupa'nın karanlık çağdan aydınlanmaya geçmesini öğreneceğiz. Şimdi her zaman yaptığımız gibi arkadaşlar ödevlendirmemize gelelim. İlk olarak arkadaşlar tarihte Tonguç sana on birinci sınıfta Dinamo Soru Bankası'nı hazırladı. Arkadaşlar nereden sorumlu olacağız dersek, sayfa arkadaşlar dokuzdan sayfa yirmi altıya kadar ne yapacaksınız? Sorumlu olacağız değerli arkadaşlarım. Yine bu anlamda mükemmel sorular, konu tekrarları bu kitabın içerisinde ne yapmakta? Yer almakta değerli arkadaşlarım. Yani Dinamo Soru Bankası Testra bir ve beş sayfa dokuz ve yirmi altıdan sorumlu olacaksınız. Şimdi ilk olarak siyasi gelişmelere bakalım. Neler yapmış Osmanlı, hangi savaşlarla uğraşmış? Bundan söz edelim. İlk olarak üçüncü Mehmet döneminde arkadaşlar Avusturya ile bin beş yüz doksan altı yılında Haçova Muharebesi gerçekleşecek. Haçova Muharebesi'nin sonrasında artık Kanuni döneminde elde ettiğimiz üstünlüğü bin altı yüz altıda Zitvatorok Antlaşması'yla kaybediyoruz. Sonrasında Osmanlı Devleti batıdan sonra doğuya yöneliyor ve İran yani Safavi Devleti ile savaşların sonrasında Nasuh Paşa Antlaşması'nı ve sonrasında da Serav Antlaşması'nı imzalayacak. bin altı yüz yirmi bir yılında Genç Osman Hotin bölgesine ulaşmış ve Yeniçerilerin itaatsizliğinin sonrasında da Lehistan'la Hotin Antlaşması'nı imzalamıştır. Akabinde dördüncü Murat döneminde ise bin altı yüz otuz dokuz yılında Kasr-ı Şirin Antlaşması imzalanarak bugün Türkiye-İran sınırı büyük ölçüde çizilmiştir. Akabinde Vasvar Antlaşması ile Osmanlı Devleti yine batıda Avusturya'ya karşı son kez savaş tazminatını yapmıştır, alacak. bin altı yüz altmış dokuz yılında ise yirmi dört yıl Girit kuşatılıyor fakat arkadaşlar bin altı yüz altmış dokuz yılının sonrasında ne yapılıyor? Girit fethediliyor ve sonrasında Osmanlı Devleti Kadırga'dan Kalyon'a geçiş yapmaya başlayacak. bin altı yüz yetmiş altı yılında Lehistan'la Bucaş Antlaşması imzalanarak Osmanlı Devleti doğuda en geniş sınırlara ulaşmıştır. bin altı yüz seksen bir yılında ise kuzeyde başımıza bela olmaya başlayacak bir devlet gün yüzüne çıkıyor. Peki kimdir bu dersek? Rusya diyeceksiniz ve bin altı yüz seksen bir yılında Rusya ile Bahçesaray Antlaşması'nı imzalayarak Osmanlı ile Rusya arasında imzalanan ilk resmi anlaşmayı göreceğiz.
Akabinde Merzifonlu Kara Mustafa Paşa bin altı yüz seksen üç yılında Viyana'nın kapılarına dayanacak ikinci kez. Fakat arkadaşlar bu kuşatma başarısız olmasının yanı sıra Avrupa Osmanlı'yı yenebileceğini anlayacak ve ona karşı bir kutsal ittifak oluşturur. Bu kutsal ittifakın sonrasında bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması'yla Osmanlı Devleti on yedinci yüzyılda ilk kez büyük çapta toprak kaybederek on yedinci yüzyılda imzalanan en ağır anlaşma olacak. bin yedi yüz yılında da İstanbul Antlaşması'yla Ruslar ilk kez Karadeniz'e inme şansını ne yapmışlardır? Elde edecekler. Şimdi gelelim arkadaşlar. Bu süreç içerisinde ilişkiler nasıl gerçekleşti? Buna bir bakalım. İlk olarak Osmanlı-Avusturya ilişkileri, yani Habsburg İmparatorluğu diye de adlandırabilirsiniz. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Macaristan'a yapılan Mohaç Meydan Savaşı sonrasında arkadaşlar Macar Krallığı'na son verilmiş ve artık Osmanlı ile Avusturya karşı karşıya gelmiştir. Üçüncü Selim devrinde ise Habsburg İmparatorluğu ile herhangi bir gerginlik yaşanmamıştır. Neden diyeceğiz arkadaşlar? Çünkü ikinci Selim saraydan dışarı çıkmamış bile. Bunun üzerine bilmem gereken bir ekstram var. Nedir dersek? Osmanlı padişahları ikinci Selim'e kadar sefere çıkmayı ve gazayı başlıca vazifeleri olarak kabul ediyor. Ama Selim diyor ki aman diyor kim çıkacak kardeşim diyor sefere. Bunun üzerine arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde bu geleneği bozan ilk padişah da ikinci Selim olmuş ve biz tarihe şöyle geçeceğiz ikinci Selim'in. Osmanlı Devleti'nde sefere çıkmayan ilk Osmanlı padişahı olacak. Sonrasında bin beş yüz doksan bir yıllarına geldiğimizde Osmanlı Devleti'ne ödemesi gereken vergiyi Avusturya ödemeyecek. Ve bunun üzerine arkadaşlar sınır boylarında yaşanan saldırılar nedeniyle Avusturya'ya karşı savaş kararı verecek Osmanlı. Osmanlı Devleti'nin Avusturya'ya savaş ilan etmesi üzerine Papa'nın faaliyetleri sonucunda Avusturya, Erdel Prensliği, Eflak ve Boğdan voyvodakları ile Lehistan gibi devletler arasında Osmanlı'ya karşı bir Haçlı İttifakı oluşturmuştur. Sonrasında bin beş yüz doksan dörtte Viyana yolunda stratejik önem olan Yanık Kale alınmışsa da Haçlı İttifakı karşısında saldırıya geçmiş ve Estergon Kalesi ele geçirilmiştir. Bu gelişmeler üzerine Yeniçeriler arkadaşlar ikinci Selim'den sonra ortaya çıkacak üçüncü Mehmet'e zorla arkadaşlar nereye götürüyorlar? Sefere götürecekler. Ve üçüncü Mehmet Kanuni'den sonra sefere çıkan ilk Osmanlı padişahı olacak. Sonrasında Anadolu'da yaşanan isyanlar, yine Doğu'da Safavilerin baskıları sonrasında bin altı yüz üçte arkadaşlar doğrudan saldırıya geçmesi Avusturya karşısında Osmanlıları zor durumda bırakmış. Bunun üzerine Osmanlı Devleti bin altı yüz beşte Erdel'de Osmanlı Devleti'nin lehine başlayan ayaklanma Osmanlıların Avusturya'ya karşı güç kazanmasını sağlamıştır. Sonrasında Zitvatorok Antlaşması imzalanacak bin altı yüz altı yılında Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında. Peki bu anlaşmanın önemi nedir dersek? Osmanlılar Avusturya Arşidükü için Sezar unvanını kullanmıştır. Bu kötü bir durumdur. Neden? Çünkü Kanuni dönemine şöyle bir geri gidelim. Kanuni döneminde arkadaşlar İstanbul Antlaşması imzalanıyor Avusturya ile ve bu anlaşmanın özelliği nedir dersek şunu söyleyeceksiniz.
Özelliği şudur. Osmanlı Devleti arkadaşlar Avusturya Kralı Osmanlı Sadrazamına denk sayılacak. Yani baktığınız zaman Osmanlı Devleti ne kılınmıştır? Üstün kılınıyor. Bakalım buradaki üstünlüğümüzü ne yaptık biz Zitvatorok'la? Kaybediyoruz. Çünkü biz bu adama Sezar unvanını vermişiz. Bu bir. İkincisi, savaş sırasında taraftarca kazanılan topraklar kendilerinde kalacaktır. Avusturya yıllık vergi ödemeyecek. İmparator bir defaya mahsus olmak üzere iki yüz bin kuruş gönderecektir. Taraftarca esir almak ve kale işgal etmek yasaklanacak. Eldeki esirler geri verilecektir. Eğri, Kanije ve Estergon kaleleri Osmanlı Devleti'nde kalacaktır. İşte Osmanlı Devleti arkadaşlar artık batıda kazandığı zaferleri ne yapmaya başlayacak? Kaybetmeye başlıyor. Şimdi gelelim batıdaki Avusturya-Osmanlı ilişkisini gördükten sonra yönümüzü doğuya, yani Safavilerle olan sorunları ya da savaşları görelim. İlk olarak arkadaşlar Osmanlı Devleti Safavi Devleti ile ilk kez ne zaman resmi temas kurmuştur dersek Kanuni döneminde kuracak. Kanuni döneminde bin beş yüz elli beş Amasya Antlaşması'yla iki devlet arasında ilk resmi anlaşma ve ilk barış sürecinde ne yapmıştır? Başlayacak. Yavuz Sultan Selim dönemine geldiğimiz zaman ise arkadaşlar bu dönemde ikinci Beyazıt döneminde Şahkulu ayaklanması gerçekleşiyor. Şahkulu ayaklanması doğuda arkadaşlar Şiiliği yaymak için çıkan bir isyan. Ve Safaviler bu isyanı desteklemişler. Sonrasında Yavuz Sultan Selim bu durumu engelleyebilmek için Çaldıran'a doğru yola çıkmış ve Safavilerle arkadaşlar bin beş yüz on dört yılında Çaldıran Savaşı yapacak. Çaldıran Savaşı'nda arkadaşlar Osmanlı ordusu Gürcüler üzerine arkadaşlar seferberliklerini, bu dönemde Lala Mustafa Paşa komutasındaki Gürcistan üzerine harekete geçen Osmanlı ordusu bin beş yüz yetmiş sekizde Çıldır'da Safavi birliklerini yenilgiye uğratmıştır. Sonrasında arkadaşlar Kafkasya'ya hakim olmak için bin beş yüz seksen üçe kadar devam eden mücadelelerden sonra Özdemiroğlu Osman Paşa Beştepe mevkisinde İran ordusunu yenmiştir. Hatta Beştepe Savaşı'nı arkadaşlar Meşaleler Savaşı olarak da söylenir. Neden dersek savaş karanlıkta meşaleler üzerinde gerçekleştiğinden dolayı bu savaş Meşaleler Savaşı olarak da bilinmekte. Böylece Osmanlı Devleti Dağıstan ve Gürcistan'ın güvenliğini sağlamış olacak. Sonrasında bin beş yüz doksan yılında Ferhat Paşa Antlaşması imzalanarak Osmanlı Devleti doğuda en geniş neye ulaşıyor? Sınırlara ulaşmıştır. Yani unutma, Ferhat Paşa'nın önemi arkadaşlar doğuda en geniş sınırlardır. Aklında kalması için hemen sana şöyle bir kod vereceğim. F B D kodlu arkadaşlar. Hocan sana soru sordu. Dedi ki Osmanlı Devleti doğuda en geniş sınırlara hangi anlaşmayla ulaştı dersek ne diyeceksiniz? Ferhat Paşa bir diyoruz.
Ama soruyu değiştirdim. Batı diye adlandırırsam arkadaşlar bu sefer de ne diyeceksiniz? Bucaş diyeceğiz. Yani kısaca kodumuz F B diye ne yapacak? Aklınızda kalacak. Tabii ki bu dönemde savaşlar devam ediyor. Osmanlı Devleti İran'la Nasuh Paşa Serav Anlaşması'nı ne yapmıştır? İmzalayacak. Bu anlaşmada arkadaşlar Ferhat Paşa'da alınan yerleri Nasuh Paşa'da geri veriyoruz ve İran Osmanlı Devleti'ne arkadaşlar iki yüz deve yüküne ödemekle görevli, İpek ödemekle görevli. Ama bunu ne yapmıyor? Ödemeyecek. Bunun üzerine yine savaş yapılıyor. iki yüz deve yükü İpek Serav Anlaşması'yla yüz deve yüküne ne yapmıştır? İnmiş. Burada da artık Osmanlı Devleti'nin diplomaside de gerilemeye başladığının açık ve net göstergesidir. dördüncü Murat döneminde ise arkadaşlar dördüncü Murat Bağdat'a doğru bir sefer düzenleyecek ve Bağdat Fatihi diye adlandırılır. Sonrasında arkadaşlar Şah Tahmasp'la arkadaşlar bir anlaşma imzalanacak. Biz bu anlaşmaya Kasr-ı Şirin Anlaşması diyeceğiz bin altı yüz otuz dokuz yılında. Bu anlaşmanın özelliği nedir dersek Osmanlı Devleti arkadaşlar İran'la sınırlarını bugünkü Türkiye sınırlarıyla birebir aynı şekilde ne yapmıştır? Çizmiş. Zagros Dağları ise sınır olarak kabul edilmiştir. Geldim. on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin dış politikasındaki gelişmeler nasıl gerçekleşiyor? Hangi devletlerle neler yapmış bunlara bir bakalım ilk olarak. Osmanlı-Avusturya ilişkilerini geçelim ilk önce. İlk olarak arkadaşlar Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'yı göreceğiz. Dönemde arkadaşlar Avusturya Erdel işlerini bahane ederek Osmanlı Devleti'ne karşı girişimlerde bulunacak. Sonrasında bu nedenle Avusturya üzerine sefere çıkan Köprülü arkadaşlar Fazıl Ahmet Paşa bin altı yüz altmış dörtte Uyvar Kalesi'ni fethetmiş ve buraya eyalet haline getirmiştir. Hatta bununla ilgili şöyle söylerler. Uyvar Kalesi'nde güçlü bir Türk ol ya da Türk gibi dur derler arkadaşlar. Bu da Türklerin arkadaşlar ne kadar yılmadığının açık ve net göstergesidir. bin altı yüz altmış dört yılına geldiğimiz zaman Osmanlı-Avusturya arasında yapılan Vasvar Anlaşması'yla Erdel'deki Türk hakimiyeti onaylanmıştır değerli arkadaşlarım. Şimdi unutmaman gereken bir nokta var. bin altı yüz altmış dörtte Osmanlı-Avusturya arasında imzalanan Vasvar Anlaşması Osmanlı ile Avusturya arasında son kez arkadaşlar savaş tazminatı alacak. Peki kim alıyor? Osmanlı Devleti. Çünkü artık yavaş yavaş geri çekilme zamanı gelmeye başlıyor değerli arkadaşlarım. Şimdi Osmanlı-Lehistan ilişkilerine gelelim. İlk olarak Genç Osman döneminde arkadaşlar Lehistan'a doğru sefer düzenleniyor. Ve Lehistan'da arkadaşlar Yeniçeriler itaatsiz hareketler yapacaklar. Hatta Lehistan arkadaşlar bu dönemde komple almamak işten bile değil. Fakat Yeniçerilerin itaatsiz hareketini gören Genç Osman seferi yarıda kesmiş ve Lehistan'la arkadaşlar Hotin Anlaşması'nı imzalamıştır. Ve sonrasında Yeniçerileri ortadan kaldırma fikri ortaya çıkacak. dördüncü Mehmet dönemine geldiğimizde ise Lehistan'la yapılan mücadeleler sonucunda Bucaş Anlaşması imzalanmış. Hadi bakalım kendiniz söyleyin neydi Bucaş Anlaşması'nın özelliği? Ve böylece Osmanlı batıda en geniş neye yaklaşıyor arkadaşlar? Sınırlara ulaşmıştır diyeceğiz. Ve sonrasında Lehistan'da bin altı yüz doksan dokuz yılında Karlofça Anlaşması, Podolya ve Ukrayna kime bırakılacak arkadaşlar? Lehistan'a ne yapılmıştır? Bırakıldı diyorsunuz. Geldim Osmanlı-Rusya ilişkilerine.
Rusya'nın bir temel hedefi var. Ne? Sıcak denizlere inmek. on yedinci yüzyılda hem batıda hem de doğuda yaşadığı sıkıntılar, içerideki yaşanan isyanlar Rusların hedefine ilerlemesini kolaylaşmıştır. Peki batıda Avusturya, doğuda Safaviler, içeride ise arkadaşlar isyanların çıkması Osmanlı'nın ister istemez Ruslara karşı bir tepkime verememesine ne yapmıştır? Sebep olacak. bin altı yüz yetmiş altı bin altı yüz seksen bir yılları arasında ise gerçekleşen Osmanlı-Rus savaşları sonucunda Osmanlı Devleti ile Rusya arasında Bahçesaray ya da diğer isimle Çehrin Anlaşması imzalanmış ve Osmanlı Devleti ilk kez Rusları tanımıştır değerli arkadaşlar. Geldim Osmanlı-Venedik ilişkilerine. Arkadaşlar Venediklerle ikinci Mehmet döneminde tavizler verilmiş ilk kez. Çünkü neden? Mehmet'in bir amacı var, Fatih Sultan Mehmet'in. Hristiyan birliğinin oluşmasını engellemek ve ticareti canlandırmak. Ve böylece uzun bir barış dönemi gerçekleşiyor Venediklerle. dördüncü Murat döneminde ise Venedik yönetimindeki Girit'in bir korsan yatağı haline gelmesi nedeniyle Osmanlı-Venedik ilişkileri bozulmaya başlayacak. Ve bunun üzerine arkadaşlar Girit'i bin altı yüz kırk beş yılında kuşatacağız. Fakat bin altı yüz altmış dokuz yılında fethediyoruz. Şöyle bir yorum yapalım mı değerli arkadaşlar? Tam tamına yirmi dört yıl bir kuşatma var. O zaman unutmaman lazım. Osmanlı Devleti yirmi dört senelik bir kuşatma sonucunda Girit'e hakim olmuş. Bu uzun kuşatma sırasında Venedik karşı hamle yaparak boğazlar ve çevresini abluka altına almıştır. Bunun sonucunda İstanbul'da büyük bir kıtlık yaşanacak. Neden? Çünkü Çanakkale Boğazı kapanmış ve yemek ve içeceğin gelmesi bir nebze olsun engelleniyor. Hatta şöyle de şöyle söyleyelim. Osmanlı Devleti artık denizlerde tam anlamıyla güçlü olmadığının açık ve net göstergesidir. Şimdi arkadaşlar Kutsal İttifak Osmanlı Devleti'ne karşı olacak. Nasıl dersek. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa arkadaşlar Viyana önlerine gelir. Viyana'da arkadaşlar ağır bir yenilgiye uğrayacak. Ve ağır bir yenilgiye uğradıktan sonra Avrupalılar diyor ki aman tanrım, demek ki biz artık Osmanlı'yı yenebiliriz. Ve Osmanlı'ya karşı ne oluşturabiliriz? İttifak oluşturabiliriz. Yani ikinci Viyana kuşatması ne oldu? Başarısız oldu. Bu başarısızlığın karşısında arkadaşlar Kutsal İttifak oluştu. Ortalık alev mi alıyor? Alev alıyor. Alevim Rusya olacak arkadaşlar. Peki hocam niye böyle bir şey söylediniz ya da niye kodun bu şekilde dersek aklına şu şekilde gelsin. Arkadaşlar Kutsal İttifaklarda kimler var? Avusturya, Lehistan, Venedik, Malta ve Rusya. Ama niye ben böyle bir şey söyledim? Karlofça'yı ve İstanbul'u karıştırma diye. Şimdi arkadaşlar Karlofça Anlaşması'nı imzalayan Alevim. Alevim'de kimler var? Avusturya, Lehistan, Venedik ve Malta. İstanbul Anlaşması'nı kim imzalamıştır? Rusya. Peki şu soruyu sorar gibisiniz arkadaşlar. E hocam niye Rusya Karlofça Anlaşması'na dahil olmuş? Protokol bakımından diplomatik bir elçi göndermediği için arkadaşlar buraya ne yapmayacak? Anlaşmaya yer almadı diyeceğiz. Ve Karlofça Anlaşması Osmanlı Devleti'nin on yedinci yüzyılda arkadaşlar Kaybettiği en büyük anlaşmalardan bir tanesidir ve en ağır anlaşmadır. Ve artık arkadaşlar Osmanlı Devleti ne yapmaya başlayacak? Geri çekilmeye başlıyor. İstanbul Antlaşması ile arkadaşlar Azak Kalesi kime bırakılıyor? Rusya'ya bırakılmış ve Ruslar ilk kez arkadaşlar Karadeniz'e inme şansını ne yapmış? Yakalamış ve Osmanlı Devleti'nin Karadeniz'in Türk Gölü olma özelliğini kaybetmiştir diyoruz. Osmanlı'nın sonrasında Avrupa'ya doğru yola çıkacağız. Avrupa'da tabii ki bu dönemde karışık. Nasıl bir karışıktır dersem. Avrupa'da din savaşlarında modern devlete geçiş başlayacak. İlk olarak otuz yıl savaşlarını göreceğiz. Bu dönemde arkadaşlar Habsburg Hanedanı'nın Avrupa'ya tek hakim olma düşüncesi ve sonrasında Martin Luther arkadaşlar kilise, Katolik kilisesine karşı doksan dokuz bir bildiri yayınlamış ve kiliseyi protesto etmiş ve otuz yıl savaşları ortaya çıkmıştır. Bu savaşlarda Martin Luther'i destekleyenler ise Saksonya, Brandenburg gibi Almanya'nın büyük prenslikleri yer almaktadır. Sonrasında arkadaşlar Protestanlarla Alman İmparatorluğu arasında yirmi beş yıl süren bir savaş sonrasında Augsburg Antlaşması imzalanıyor. Bu anlaşma ile Protestan mezhebi ile kilisesi Almanya'da resmen tanınmış. Augsburg Antlaşması ile Almanya'daki prenslere istediği mezhebi seçme özgürlüğü tanınmıştır. Lutherci prenslerle Katolik prensler arasında barış sağlanmaya çalışılmıştır. Unutma, sonrasında arkadaşlar Augsburg'dan çok kısa bir süre sonra hastalanan İmparator Şarlken, İspanya tahtını oğlu ikinci Filipe'ye, Kutsal Roma İmparatorluğu tahtını ise kardeşi Ferdinand'a bırakmıştır. Bilmem gereken bir nokta var. Çok taraflı diplomasinin ilk örneği olan Westfalya Barışı ile yirmi dört Kasım bin altı yüz kırk sekizde otuz yıl savaşları sona ermiştir. Şimdi arkadaşlar unutmamam gereken bir nokta daha var. Avrupa'da otuz yıl süren kaos ortamı bin altı yüz kırk sekizde Westfalya Antlaşması ile sona erecek. Westfalya Antlaşması birçok devlet temsilcisinin bir araya gelip imzaladıkları tek bir anlaşma değildir. Unutmuyorsun, Habsburg elçilerinin Fransa ve İsveç'le ayrı ayrı imzaladıkları ikili anlaşmalara verilen genel bir isimdir. bin sekiz yüz on beşte Viyana Kongresi'nde uygulanacak olan konferans diplomasisi için Westfalya Antlaşması bir esin kaynağı olmuştur. Peki artık o karanlık çağdan modern devlete doğru bir geçiş sağlıyor Avrupa. Modern devlet anlayışı Avrupa'daki Westfalya Antlaşması'ndan itibaren ortaya çıkacak. Modern devlet anlayışında kilisenin devlet ve toplum üzerindeki etkisinin azalması esas olacak. Hatırlayın, bunun öncesinde işte dinden çıkartma, ondan sonra toprağını kiliseye verme, sonrasında cennet cehennem gibi kavramlar var ve Papa'nın da onayını almanız gerekiyordu kral olmanız için. Ama artık Westfalya ile birlikte modern devlette din ikinci planda, bilim ise ön plana geçmeye başlayacak. Sonrasında tabii ki Osmanlı Devleti arkadaşlar İpek ve baharat yolunu tamamen hakim oluyor. Olduktan sonra o karanlık çağı ve açlığı yaşayan Avrupa arkadaşlar bu yollarda alınan ağır vergilerden bıkmış ve yeni yerler bulmak isteyecekler. Ve bu yüzden de arkadaşlar ne yapmışlardır? on yedi ve on sekizinci yüzyıllarda Osmanlı Devleti ve Avrupa'da denizcilik faaliyetleri ortaya çıkıyor.
İlk olarak arkadaşlar hangi keşifler başlayacak? Tabii ki coğrafi neyler diyeceksiniz? Keşifler ortaya çıkmaya başlıyor. Coğrafi keşiflerle birlikte arkadaşlar Portekiz, İspanya, İngiltere, Hollanda ve Fransa gibi devletlerin büyük çekişmeleri ortaya çıkacak. Bu çekişmelerle arkadaşlar Amerika kıtası keşfedilmiş ve Amerika'nın önemli arkadaşlar madenleri, yiyecek ve içecekleri Avrupa'ya taşınmıştır. Patates, tütün, kakao, domates, vanilya gibi unsurlar Avrupa'ya geliyor. Altın ve gümüş diye adlandırdığımız yine kavramlar Avrupa'ya gelerek Avrupa'nın zenginleşmesine ve aynı zamanda arkadaşlar merkantalizm diye adlandırdığımız bir kavram ortaya çıkacak. Merkantalizm nedir dersek de şunu söyleyeceksiniz. Kimin devletin parasında altın daha fazlaysa o devletin ekonomisi güçlüdür. O durumu ortaya çıkmış ve artık Osmanlı Devleti İpek ve baharat yolunun önemini kaybederek Osmanlı'da büyük bir enflasyon çıkmasına sebep oldu diyeceğiz. Sonrasında arkadaşlar Osmanlı Devleti denizciliklerde ikinci plana geçtiğini görüyor ve Girit'te yirmi dört yıl bir kuşatma sonrasında bir şeye karar verir. Osmanlı Devleti kurulduğundan itibaren birinci dönemdeki gemileri var, bir de sonrasındaki dönemde ikinci dönemler var. Birinci dönemde arkadaşlar Osmanlı Devleti kürekli gemiler olan kadırgayı kullanırken sonrasında Girit kuşatmasında bunun başarısız olduğunu anlayarak kalyona geçiş yapacak. Kalyon da nedir dersek yelkenli gemiler diye ne yapacaksın? Adlandıracaksın değerli arkadaşım. Sonrasında aslında Osmanlı kalyona geçmesiyle birlikte önemli nokta kazanıyor. Hatta Katip Çelebi bununla ilgili bir yorum yapacak. Diyecek ki Osmanlı kalyona geçmemeli. Kadırga her zaman daha iyidir diyor. Peki niye böyle bir şey söylemiş? Diyor ki biz Akdeniz devletiyiz. Akdeniz'de gemilerde yani genelde yazın bir esinti olmaz. O yüzden de kürekli gemilerin küçük ve daha manevra olması bu anlamda daha önemlidir diye önemini vurgulamıştır. Şimdi artık biliyorsunuz ki ikinci Viyana'dan sonra artık Allah'ını seven defansa gelsin dedi Osmanlı Devleti. Bu yüzden de artık fetihlerden neye geçmeye başlayacağız? Savunmaya geçmeye başlıyoruz. bin yedi yüz on bir yılında Prut Antlaşması imzalanıyor Rusya ile. Sonrasında arkadaşlar bin yedi yüz on sekiz yılında Avrupa'nın üstünlüğünü kabul edeceğiz ve artık Osmanlı Devleti Lale devrine girecek. Lale devrini sonlandıracak olay ise bin yedi yüz otuz yılında Patrona Halil isyanı olmuştur. bin yedi yüz otuz iki yılında Ahmet Paşa Antlaşması imzalanacak İran'la. bin yedi yüz otuz dokuz yılında Belgrad Antlaşması ile Osmanlı Devleti arkadaşlar son kez kazançlı bir anlaşma imzalıyor on sekizinci yüzyılda ve İran'la bin yedi yüz kırk altı yılında Karden Antlaşması haline gelecek. Belgrad Antlaşması'nda Fransa arkadaşlar arabuluculuk yaptığı için Fransa'ya kapitülasyonlar sürekli hale gelmeye başlamıştır. Sonrasında Ruslar Çeşme'de bağrımı yakacak bin yedi yüz yetmişte ve sonrasında yapılan savaşlar sonrasında Osmanlı Rusya ile Küçük Kaynarca Antlaşması'nı imzalıyor.
Hadi gelin buna bir bakalım birlikte. Şimdi arkadaşlar on sekizinci yüzyılda yaşanan siyasi gelişmeleri burada küçük bir şekilde görüyorsunuz. Harita şeklinde. Şimdi arkadaşlar Küçük Kaynarca Anlaşması ile unutmuyorsunuz artık arkadaşlar Osmanlı Devleti Karadeniz bölgesini kaybediyor. Ve Karadeniz artık Türk Gölü olma özelliğini kaybetmiş ve Kırım arkadaşlar bağımsızlık verilmiştir. İlk kez Türk ve Müslüman olan bir yer arkadaşlar Osmanlı'nın elinden çıkacak. Sonrasında Pasarofça Anlaşması ile artık Osmanlı Devleti'nde bir lale devri başlıyor. Belgrad Antlaşması'yla Karadeniz'in son kez Türk Gölü olduğu kabul edilmiş ve Fransa'nın arabuluculuk yapmasından dolayı Fransa'ya kapitülasyonlar sürekli hale gelmiştir. İstanbul Antlaşması ile elde ettiği yerleri yeterli görmeyen Rusya, Avrupalı devletlerden Osmanlı Devleti'ne yeniden savaş açmasını isteyecek. Fakat Avrupalı devletler bu duruma ne yapmamıştır? Yanaşmayacak. on sekizinci yüzyılda Lehistan, Avusturya, Prusya ve Danimarka ile birlikte Protestan ülkelerin lideri ve bölgenin en güçlü devleti olan İsveç savaş açıyor. İsveç Kralı on ikinci Şarl bin yedi yüz dokuz yılında Poltava'da Rus Çarı birinci Petro'yu yenilerek Osmanlı Devleti'ne sığınacak. Tabii ki bize sığınanı biz teslim eder miyiz? Hayır, teslim etmeyeceğiz. Rusya Osmanlılardan on ikinci Charles'ı teslim etmesini istedi fakat bu istek üçüncü Ahmet tarafından reddedilecek. üçüncü Ahmet'in barışçıl siyaset izlemek istemesine rağmen on ikinci Charles ve Fransız elçisi Osmanlı Rusya'ya savaş ilan etmesini isteyecek. Bu olay sonrasında bin yedi yüz on bir yılında imzalanan Prut Antlaşması'na göre Ruslar işgal ettikleri topraklardan geri çekilerek İstanbul Antlaşması sonrası yaptığı kale ve istihkamları yıkacaktır. Sonrasında Rusya Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmayacak ve Rus tüccarlar Osmanlı ülkesinde serbestçe ticaret yapabilecektir. İsveç Kralı on ikinci Charles ise ülkesine rahatça dönecektir. Bu anlaşmayla Osmanlılar İstanbul Antlaşması ile kaybettiği yerleri geri ne yapmıştır? Almıştır diyoruz. Karlofça Antlaşması'nın ihlali olduğu gerekçesiyle Osmanlı Devleti bin yedi yüz on dört yılında Venediklere savaş ilan edecek. Osmanlı ordusunun başarıları sonucunda bin yedi yüz on beş yılında Mora ve çevresi adalar Venedik'ten ne yapılmıştır? Geri alındı diyeceksiniz değerli arkadaşlar. Sonrasında bin yedi yüz on sekiz yılında Pasarofça Antlaşması imzalanır. Osmanlı Avrupa'nın üstünlüğünü resmen kabul edecek. Osmanlı kaybettiği yerleri geri alma ümidini yitirerek Osmanlı Devleti'nde Şatafat dönemi diye adlandırdığımız Lale Devri başlar. bin yedi yüz otuz altı yılında Avusturya ve Rusya Osmanlı Devleti'ne saldırır ve Fransa'nın arabuluculuğu ile Belgrad Antlaşması imzalanmıştır. Bu anlaşmanın özelliği nedir dersek Osmanlı'nın on sekizinci yüzyılda imzaladığı son kazançlı anlaşma diyeceğiz. bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş dört yılları arasında Rusya ile yapılan savaşta ilk kez bir Rus donanması Akdeniz'e girmiş ve Çeşme'de Osmanlı'nın bağrını yakmıştır. Bu savaş sonrasında Osmanlı Devleti savaşacak ve bin yedi yüz yetmiş dört yılında Rusya'ya ağır bir mağlubiyet alacak. Ve bu mağlubiyet sonrasında Küçük Kaynarca Antlaşması imzalanır. Karadeniz'deki Türk egemenliği Sona erecek. Osmanlı Devleti ilk kez Rusya'ya ne tazminatı ödemiştir? Savaş tazminatı. Rusya'ya ilk kez ne veriliyor? Kapitülasyonlar verilecek. Rusya Osmanlı uyruğundaki Ortodoksların koruyuculuğunu üstlenmiş. Yorum yap. Senin içerisindeki insanlara karışıyor. Yani Rusya resmen Osmanlı'nın iç işlerine karışma fırsatını elde etmiştir Küçük Kaynarca Anlaşması'yla değerli arkadaşlar. Evet, konu biterken neler öğrendik? bin beş yüz doksan beş ve bin yedi yüz yıllar arasında yaşanan Osmanlı'daki ve Avrupa'daki siyasi gelişmeleri gördük. Uzun diplomasileri göreceğiz. Osmanlı artık yavaş yavaş diplomasi karakterini kaybederek daha arkadaşlar geri çekilmesine, Avrupa'daki bu otuz yıl savaşları sonrasında arkadaşlar Augsburg Antlaşması ve Westfalya Barışı'nı göreceğiz. Ve sonrasında on yedi ve on sekizinci yüzyıllarda Osmanlı Devleti'nde ve Avrupa'daki denizcilik faaliyetlerini ve artık fetihlerden savunmaya geçişi ve on sekizinci yüzyılda Avrupa'nın üstünlüğünü ne yaptık? Kabul ettik değerli arkadaşlar. Evet, şimdi sizin için çok güzel bir ödül soru bırakıyorum arkadaşlar. Cevapları yorum kısmına bekliyorum. Beğenmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.